Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosunu açıklayan LOGO yazılım firmasına borsada LOGO olarak geçen hisse senedinin hem temel hem teknik analizini yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar kanalımızda 60'ın üzerinde firmanın analizi yapıldı. Hem temel hem teknik analizi yukarıya koyuyorum. Tıklayın, açın, fırsatları göreceksiniz. İzleyin arkadaşlar. Sakin sakin dinleyin, göreceksiniz fırsatları. Yatırım fon analizleri, yatırım fon analiz tarafında ise arkadaşlar Borsa İstanbul'da işlem yapan yatırım fonların hangi hisselere yöneldiğini göreceksiniz. Yine yukarıya koyuyorum. Büyük balığı takip edelim. Bakalım nerelere girmiş. Merak edenler yukarıya tıklasın. Ve arkadaşlar son olarak bence en önemlisi Borsa İstanbul'da işlem yapan 10 tane en başarılı hisse senedi yoğun fonunun hangi hisselere yöneldiğini merak ediyorsanız yukarıya koyuyorum. En büyük balık diyeyim ben size. Yani bir bakın bakalım hangi hisselere, hangi sektörlere yöneldiler. Bir bakış açısı kazanacaksınız. Logo yazılıma dönersek arkadaşlar, logo yazılım geçen sene aktif büyümesi %37'den %41'e gelmiş. Net kar büyümesi %27'den %32'ye gelmiş. Net satışların büyümesi %31'den %29'a hafif bir gerilemiş. Öz sermaye büyümesi %25'ten %36'ya gelmiş. Gayet güzel. Sektörüne göre ucuz mu pahalı mı birazdan bakacağız. Oradan bakayım. Evet. Esas faaliyet kar marjı 21'den yine 20.80 20.90'lara gelmiş arkadaşlar. 1 puanlık bir düşüş yaşamış burada. Net kar marjı 20.45'ten 21'e, aktif karlılığı 12.89'dan 12.23'e. Brüt esas faaliyet kar marjı 82'den 81'e, yani 0.5'lik bir düşüş var burada. Öz sermaye karlılığı 26.03'ten 26.29'a. Yani geçen sene şirket 26.03 büyümüş, bu sene 26.29, yani üstünü daha da iyi üstüne koyarak büyümüş. Çok çok da artırmamış da yani 0.25'lik bir artış var fakat büyümesini devam ettirmiş. Cari oran 1.34, likit oran 1.32 arkadaşlar. Kabul edilebilir güzel bir bilanço açıklamış. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak ediyorsanız yukarıya koyuyorum arkadaşlar. Tıklayın, açın, izleyebilirsiniz. Bir de grafik bazlı baktığımız zaman FAVÖK bölü satış gelirleri yıllık bazda 33'ten 32'ye gelmiş, 32.5'a gelmiş. Esas faaliyet kar marjı 21.9'dan 20.9'a. Net kar marjı 20.4'ten 21'e. Öz sermaye karlılığı 26'dan 26.3'e. Yani arkadaşlar şirket geçen sene %26 büyümüş. Bu sene de %26.3 büyümüş. Gayet güzel. Brüt esas faaliyet kar marjı 82.2'den 81.7'ye, güzel, kabul edilebilir. Peki logo pahalı mı? Yüzün üstüne çıktı, pahalı mı ucuz mu diye bakarsak.
Bilişim yazılım sektörü 63 iken logo fiyat kazanç oranı tarafında 31 arkadaşlar. Ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Burada da piyasa değeri defter değeri tarafında bilişim yazılım sektörü 5.3 iken piyasa değeri defter değeri logo yazılımı 7.1. Ben ucuzluk pahalılık tarafında fiyat kazanç tarafını daha çok önemsiyorum. Burada ucuz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Özet analiz tarafında baktığımız vakit daha demin söylediğimiz yüzdesel değişimlerin rakamsal olarak da burada göreceğiz arkadaşlar. Geçen sene net satışları 422 milyondan bu sene 545 milyona gelmiş. Esas faaliyet kar zarar tarafı 92 milyondan 113 milyona gelmiş. Öz kaynakları 368 milyondan 502 milyona gelmiş. Güzel. Burada arkadaşlar bize abone olup takip etmeniz de önemli. Buradaki firmaların bilançoları açıklanır açıklanmaz kanalımıza yüklemiş oluyoruz. Şu anda kanalda Arena Bilgisayar, Datagate Bilgisayar, Despek Bilgisayar, Fonet, Bilişim, Kafein Yazılım, Plastik Kart bilançoları yüklü. Logo da şu anda çekiliyor zaten. Burada dikkatimi çeken arkadaşlar net kar marjı 20'lerden 20'ye, aktif devir hızı 0.63'ten 0.58'e, aktif karlılık 12.89'dan 12.23'e, yani herhangi bir ekstrem bir durum yok. Kendini koruyarak büyümesini devam ettirmesi güzel. Borç kaynak oranı 49'dan 51'e gelmiş. Eğer burada bir düşüş olsaydı biz bunu hem büyümelerin yanında borçun da ödemesiyle birlikte hem de sektöründe ucuzluğuyla birlikte süper diyebilirdik. Lakin şu an için güzel bilanço diyoruz. ROIC tarafına, evet, ROIC tarafına da baktığımız vakit arkadaşlar 22.17'den 24'e gelmiş. Logo yazılım güzel bir bilanço açıklamış arkadaşlar. Süper diyemiyorum, güzel bir bilanço diyorum. Hisse senedinin etkisinin sınırlı pozitif pozitif bu aralıkta olacağını düşünüyorum. Tam da karar veremedim açıkçası hangisi olacağını. Teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar logo yazılım şu an için bir yatay piyasaya girmiş. Şurada baktığımız vakit şöyle ben sizlere çizeyim. Üst sınır yatayından bir de alt sınır yatayından sizlere şurada bir çizelim. Evet. Bu iki aralıkta şu anda, yani kapanışlara baktığımız vakit bu iki aralıkta yatay piyasada. Burada diğer tarafta ortalamalar bazında konuşursak desteği arkadaşlar bugün ne yazık ki desteği biraz aşağıya yönlü kırmış. İkinci desteğin üstünde kapatmış. Peki nedir bu birinci destek? Buna bakarsak arkadaşlar birinci destek 143.9 TL'ymiş. İkinci destek ise arkadaşlar 140 TL. Yani 140 TL'nin altına çok iner mi? Zamanında inmiş. Şu gün inmiş. 12 Şubat'ta inmiş. Fakat aşağıdaki yatay piyasadan desteği aldığını söyleyebiliriz. 140 TL birinci destek, şu an için direnç haline gelen ilk destek 143.9 TL şu an için direnç haline gelmiş. Şurada da Bollinger Band'ın BB'nin üstüne çıkmasına bir satış yemiş. Bakın burada da çıkmış, satış yemiş. Bunlara dikkat etmenizi öneririm. BB'nin üstündeyken aman giriş miriş denemeyin. <laughs> Yani yine de söyleyeyim, yatırım tavsiyesi değildir. Siz bilirsiniz tabii ki. 150 lira şu anda BB üst bandı. 150'nin üstleri ciddi manada bir satış noktaları olacağını söyleyebilirim. Özellikle de 138'in altı da bir alım fırsatı yaratacağını söyleyebiliriz.
Yani borsada inanılmaz bir geri çekilme, umulmadık olaylar vesaire bir şeyler gerçekleşirse 132 TL en alttaki en ciddi desteği şu an için logo yazılımın. Momentum tarafı da şu anda güçsüz bir negatifte. Şu an için teknik taraf orta vade tarafında da kısa vade tarafında da nötr olarak görüyorum logo yazılımı. Sonuç olarak temel analizde bilanço tarafı güzel bir bilanço açıklamış. Teknik analizi tek tek hepini açıkladım. Nötr olarak gördüğümü söyledim. Yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Benim kişisel, şahsi, hobi amaçlı analizlerimdir. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Zil benden çok sizin işinize yarar arkadaşlar. İyi günler.